1918'de Kemal Paşa Filistin cephesinde Yıldırım Orduları Komutanı iken Faysal bir kaymakam vasıtasıyla Kemal Paşa ile bir irtibat kuruyor. Ve İngilizlerin istihbarat raporlarına göre hikaye şu. Kemal Paşa'ya diyor ki ehli İslam topraklarını işgal eden küffara karşı birlikte mücadele edelim. Daha 1918'de.
Ya 1918'de.
Tabii bak ben bunu bizim kitaplardan falan değil, İngiliz istihbarat raporlarından, Filistin cephesine dair olan raporlardan okudum ve şimdi aktarıyorum. Dolayısıyla daha 18'de zaten böyle bir ve neticede bu teklif değerlendiriliyor ve gizli bir anlaşma yapılıyor. Fakat gel gör ki maalesef Filistin cephesinin akıbeti, onu bir başka programda konuşuruz.
15 günde 600 kilometre geri çekildiler.
Yani İngilizlere karşı kendisine işbirliği teklif edildi ama daha sonra biliyorsun İngilizler bizi orada duman etti.
Maalesef. Evet.
Ve hakemin maçı bitiren düdüğü de zaten Filistin cephesidir.
Evet, Birinci Cihan Harbi'ne Osmanlı cihetinden bu harp bitti.
Orada iş bitti. Zaten Filistin cephesi düştü. Hemen 30 Ekim 1918'de de zaten ateşkes masasına oturduk ve imparatorluk ruhuna Fatiha denildi yani.
Evet, 10-15 gün sonrasında da mütareke imzalandı. Evet, ateşkes bırakıldı. Evet.